Abbas acelen neydi acaba? Apar topar çıkardın bizi hastaneden. Akşama kadar yatsaydı, kız dinlenseydi.
Orada yatar.
Ayrıca burası bizim evin yolu değil. Nereye gidiyoruz biz?
Öbür eve gidiyoruz işte Nevcihan.
Niye?
Abbas, ne işimiz var orada? Ya Suhandan'ın yatıp dinlenmesi lazım.
Orada dinlenir dedim sana Nevcihan.
Sen hiç mi acımıyorsun kızına? Kız çocuğunu yeni kaybetti daha. Ya hem orası uzak, ya acil bir şey olsa, ya kötü bir şey olsa.
Daha ne olsun Nevcihan? Daha ne olsun? Ha, siz zaten belanın gözünü çıkardınız. Daha ne olsun?
Baba ne dediğini bir anlasak.
Konuşunca anlarsınız kızım.
Ne konuşacaksın acaba? Abbas cevap versene. Abbas, bizi buraya neden getirdin Allah aşkına söylesene. Eve gitmemiz lazım. Suhandan'ın yatıp dinlenmesi lazım. Kızım, senin de yaşadıkların çok ağır üst üste biliyorum. Ama ne olur üzülme.
Kimse bilmemeli. Suhandan'ın çocuğunu kaybettiğini kimse öğrenmemeli.
Saçma sapan konuşma Abbas. Ayıp değil, günah değil. Neden bilmesinler ki?
Behram'ın kucağına o bebeği vermezsem, öğrenirse ki Hamit'in çocuğu olmayacak. Latif'i de beni de sağ koymaz.
Nasıl yani?
Anlamıyor musun kızım? Behram'la pazarlık yaptım. Latif'i bırakması için, yoksa beni öldürecekti. Dedi ki, şey dedi, Hamit'in çocuğunu getirmezsen dedi, siz bağışlamam dedi.
Behram'a kan parası verdim dedin. Şirketten onca para aldın. Ne yaptın o paraları?
Hesabına yatırmıştır anne. Sen babamın nasıl aşağılık bir adam olduğunu bilmiyor musun? Baksana. Çocuğumu vermiş.
Baba iyi ki bizim paramız var değil mi? Yoksa sen bizi de satardın. Sen Latif'i de beni de satardın. Satardın. Değil mi baba?
Öyle deme kızım. Üzme beni. Zaten bebek yok artık. Ne yapıp edip bunu sakla. Karnına bir havlu sar. Ta ki ben bir bebe bulup Behram'a götürene kadar.
Herkes duysun! Benim çocuğum öldü! Herkes duysun, benim bebeğim öldü! Hamit'in çocuğu artık yok! Benim babam, benim öz babam benim çocuğumu sattı! Benim babam kendi canı için torununu sattı!
Soğandan yapma yavrum. Bak senden bir şey istemiyorum ben. Tamam gider kendim teslim olurum Behram'a.
Kızım, yavrum.
Sen benim hiçbir şeyim değilsin. Duydun mu? Sen benim babam değilsin. Sen öldün. Sen öldün. Senden utanıyorum. Senin çocuğun olmaktan utanıyorum.